Rachel Corrie, Refah'ta Filistinli bir ailenin evinin yıkılmasını engellemek için canlı kalkan oluştururken İsrail ordusuna ait bir buldozerin altında ezilerek can vermişti.
on altı Mart iki bin üçte Gazze'deki Refah mülteci kampında bir Filistinli doktorun evinin yıkılmasına engel olmaya çalışırken İsrailli buldozer sürücüsü herkesin gözleri önünde on tonluk çelikten canavarı üzerine sürdü, önce ileri sonra geriye üzerinden geçti. Arkadaşları tarafından hastaneye ulaştırıldığında Rachel ölmüştü.
Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz Müslüman olmayan birisinin sadece mazlum ve mağdur olan Müslümanların hakkını koruma adına veya onlara yapılan zulümlere engel olmak adına canını ortaya koyması ve neticede öldürülmesiyle acaba bu kişi şehit mi oldu veya onun canını ortaya koyması, öldürülmesi onun Müslüman olduğunun delili midir, alameti midir? Bunun üzerinde konuşacağız. Şimdi niye bu konuyu açtım? Çünkü dün bir arkadaşla Facebook üzerinden bir yazışma yaptık. Bu arkadaş bir paylaşım yaptı. Paylaşım neydi? on altı Mart iki bin üç yılında İsraillerin Filistinlere zulmettiği Gazze şeridinde Müslümanların evleri yıkılıyor, Müslümanlar katlediliyor. Bu zulümlere dayanamayan Amerikalı bir aktivist, Yahudi asıllı Amerikan vatandaşı bir kadın Filistinlilere yapılan zulme dayanamıyor. Yani vicdanı buna el vermiyor. Amerika'daki rahatını, eğitimini bırakıp Filistin'e geliyor. Filistin'de orada zulme baş kaldırıyor. Müslümanların yanında saf tutuyor ve neticede on altı Mart iki bin üç yılında İsrail askerlerinin Müslümanların evlerini yıkmak için buldozerlerle geldikleri bir sırada buldozerlerin önüne geçti ve onların bu yıkımına engel olmak istedi. Kendisinin hem Amerikan vatandaşı olması hem de aslen Yahudi olmasından dolayı e, belki de kendisine zarar vermeyecekleri düşüncesiyle e, buldozerin önüne çıktı. Fakat İsrailleri biliyorsunuz, ya merhamet denen bir şey yok ve e, buldozerle bu kadını ezdi ve öldürdü. Şimdi bununla ilgili bir paylaşım yapılmış. Paylaşımın sonunda da ruhun şad olsun diye bir dua mahiyetinde bir yazı yazılmış. Ben daha sonra bu paylaşımdaki yorumlara baktım. Öyle acayip yorumlar var ki yani akıllara ziyan. Yani bizim milletimizin ne noktaya geldiğini, artık e, dini kavramlardan, e, dini bilgilerden ne kadar uzak kaldığını net bir şekilde gördüm.
Şimdi e, bu kadına hep dua mahiyetinde mesajlar var. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun gibi bu ve benzeri e, onlarca mesaj var. Tabii bizim konumuz bu kadın değil. Bu kadının üzerinden yanlış ve sapkın bir itikadı düzeltmek, Müslüman olmayan birisinin asla ve kat'a şehit olamayacağını, cennete giremeyeceğini ortaya koymaktır. Ben buna dayanarak şu şekilde açıklama yapmıştım. Tamam, bu kadını takdir ediyoruz. Yapmış olduğu şey herkesin yapabileceği bir şey değildir. Kendi ırkından, kendi dininden olsa bile zalime karşı durmuş ve kendi dininden olmayan Müslümanların yanında saf tutmuştur. Bu kadını biz bu yönüyle takdirle anarız, minnetle anarız. Fakat şunu söyleyemeyiz. Yani bu kadın Müslümanlar için öldürüldü de şehit oldu diyemeyiz. Veya buna biz rahmet dileyemeyiz. Bunun için dua edemeyiz kardeşlerim. Fakat şunu da söyledim. Yani kadın yaptığı bu cesurane çıkıştan ve canını ortaya koymasından dolayı Cenab-ı Allah elbette bunun yaptığını karşılıksız bırakmaz. Ama bu karşılık cennete gitmek değildir. Bu karşılık şehadet değildir. Ümit ederiz ki Cenab-ı Allah onun azabını hafifletir. Anca bu kadar olur. Azabı hafifler. Onun ötesi yoktur kardeşlerim. Zaten paylaşımda da yazıldığı gibi Yahudi, yani Yahudi asıllı, Müslüman olduğuna dair hiçbir bilgi yok. Veya Müslümanlığını kendi dilinden ikrar ettiğine dair bir bilgi de yok. Acaba bilmediğim bir şey var mı? Müslüman oldu da ben bilmiyor muyum, duymuyor muyum diye bayağı bir araştırma yaptım internet üzerinden. Bir tane delil bulamadım. Yok yani Müslüman olduğuna dair. Sadece mazlumların yanında duran cesur bir kadın, yani hayatını feda edecek kadar cesaretli bir kadın. Bu kadarını biliriz. Fakat bu kadın şehit oldu diyemeyiz. Çünkü Müslüman değil. Fakat kendisi iman ettiyse, bundan kimsenin haberi yoksa, kelime-i şehadet getirip iman ettiyse ve bundan kimsenin haberi yoksa biz bunu bilemeyiz. O Allah'la kendisi arasında olan bir şeydir. Eğer öyle bir şey olduysa biz elbette rahmet dileriz. Fakat kardeşim bilinen bir hiçbir şey yok. Yahudi asıllı olduğunu herkes söylüyor. Bütün bunlara rağmen onun Müslüman olduğunu ve şehit olduğunu iddia etmek, bunda ısrar etmek, kuru kuruya inat etmek heva ve hevesten başka hiçbir şey değildir. Bu kadın Allah rızası için mi yaptı bunu? İlahi kelimetullah için mi yaptı? Cennet arzusu ve şehadet için mi yaptı? Hayır, bunların hiçbirisi yok. Sadece mazlumların yanında onlara destek olmak için yaptı bunu. Bir insanın şehit olması için Müslüman olması lazım. Şehitlik bu kadar ayaklar altına düşürüldü mü? P K K öldürülenler şehit diyor.
Gazeteciler öldürülenlere basın şehidi diyor. Birileri barış şehidi, birisi özgürlük şehidi. Nedir bu Allah'ın aşkına ya? Önüne gelen şehitlik diyor. Önüne gelen ölüsüne şehit diyor. Yazdıklarıma karşılık arkadaş şu şekilde bir cevap verdi bana. Raşel bazıları gibi diliyle kelime-i şehadeti getirmedi. Bunu hayatı ve canı ile ifade etti. Biz kendisini böyle biliriz ve şahitlik ederiz. Ağızlarından Allah'ı eksik etmeyen münafıklarla bir tutmayız. İfade aynen bu şekilde. Şimdi arkadaş kendisini haklı çıkarmak adına veya o kadının bu ölümünü şehit, şehadet olarak kabul etmek adına veya bu kadının canını ortaya koymasını onun Müslümanlığının alameti olarak kabul etmesi adına birilerini yaftalamaya başladı. Diyor ki bazıları gibi diliyle kelime-i şehadeti getirmedi veya ağızlarından Allah'ı eksik etmeyen münafıklarla bir tutmayız onu diyor. Kardeşlerim şu ifadeye bir bakar mısınız? Ben ne diyorum, bu arkadaş ne, nasıl bir cevap veriyor? Şimdi ben birilerini niye karıştırıyorsun? Veya senin e, iman ölçerin mi var ki insanların kalbini ölçüyorsun veya kalpleri mi okuyorsun? Sen niye göre söylüyorsun, birilerini yaftalıyorsun? Veya bu kadını aklamak veya bu kadına güzelleme yapmak adına birilerini kötülüyorsun. Müslüman olmanın şartı dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Dil ile kelime-i şehadeti söylersin, o söylediğin kelime-i şehadeti de kalp ile tasdik edersin. Bu İslam'a giriştir. Ondan sonra İslam'ın bir sürü kuralları, kaideleri vardır. Emirler, yasaklar vardır. Onları uygularsın. Fakat kimseye kalkıp da diliyle Allah diyor, kalbi münafık, kalbiyle iman etmedi diye bir söz söyleyemezsin. Bu büyük bir bühtan olur, iftira olur. Ben bu kardeşe Ebu Talib'i örnek verdim. Ebu Talip kadar Peygamber Efendimiz'e destek veren, malıyla, canıyla, her şeyiyle Efendimiz'e destek veren bir kimse var mı o tarih, o yıllarda? Peygamber Efendimiz'in ilk e, peygamberliğini ilan ettiği zamanlarda. Bütün Mekke'yi karşısına aldı. Yeğenim ne yaparsan yap ben senin arkandayım, desteğim seninledir dedi. Müşriklerin o kadar aşırı baskılarına rağmen Peygamber Efendimiz'e olan desteğini çekmedi. Fakat Müslüman olmadı. Kelime-i şehadeti getirmedi. Hatta e, ölüm anında yanındaydı Peygamber Efendimiz, yalvardı. Amca kelime-i şehadeti getir. Getirdiğin o kelime-i şehadet için ben şahitlik ederim. Getir diye yalvardı. Fakat getirmedi kardeşlerim. Şimdi biz tutup da Ebu Talib'in bu kadar fedakarlığına, bu kadar e, canı pahasına, malı pahasına Efendimiz'i müdafaa etmesini ön plana çıkararak Müslüman diyebilir miyiz Allah'ın aşkına? Müslüman olmadığını, Müslüman olarak ölmediğini Peygamber Efendimiz bizatihi kendisi haber veriyor bize. Şimdi biz tutup da bu kadın Müslümanlar için canını verdi diye şehit nasıl denebilir Allah'ın aşkına? Gayrimüslim olduğu bilinen, Müslüman olduğuna dair hiçbir alamet olmayan, bunu kendi diliyle de ikrar etmeyen birisi asla ve kat'a her ne sebeple olursa olsun, bu canı pahasına da olursa olsun Müslüman olamaz kardeşler. Müslüman değildir ve ebedi cehennemde kalacaktır. Bu böyle bilinmesi lazım. Yok efendim işte Müslümanlar için canını verdi, bu canını vermesi onun Müslümanlığının ispatıdır. Bu safsatadan başka hiçbir şey değildir. Peki Allah'a olan şehadeti ne olacak? Allah'ı birlemesi, tevhid ne olacak? Peygamber Efendimiz'i kabul etmesi ne olacak? Kelime-i şehadet ne olacak? Bunlara hiç bakan yok. Canını verdi ya Müslümanlar için. Canını vermekle Müslümanlığını ispat etti ve şehit oldu. Ya kardeşlerim ben bunu anlayamıyorum. Bu nasıl sapkın bir itikattır yani. Yani ne kitapta, ne sünnette, ne alimlerde, alimlerin icmasında. Ya böyle bir şey yok. İnsanlar heva ve heveslerine, duygularına, hislerine göre konuşuyor. Duygusal davranıyorlar. Sen Allah'ın kanunlarına göre konuşmuyorsun ki. Allah'ın kurallarına göre konuşmuyorsun. Tutuyorsun hislerinle konuşuyorsun. Hislerini Allah'ın kurallarının önüne geçiriyorsun. Bu heva ve arzuları ilah edinmektir. Ya ben ayet getiriyorum, hadis getiriyorum. İşte Ebu Talib'in örneğini verdim. Uhud Savaşı'nda Kuzman diye birisinden de bahsettim. Aç bunu Google'da bul, ara ve oku dedim. Bu Kuzman Uhud Savaşı'nda yedi sekiz tane müşriği öldürüyor. Tabi bunu gören diğer Müslümanlar gıpta ediyorlar buna. Bunun bu kahramanlığını gelip Peygamber Efendimiz'e söylüyorlar. Efendimiz buyuruyor ki o cehennemliktir. Dikkatini çekiyorum. O cehennemliktir diyor. Kuzman nerede savaşıyor? Müslümanların safında müşriklere karşı savaşıyor. Kardeşlerim, yani örnek birebir tıpatıp uyuyor. Şimdi Kuzman yaralanıyor. Daha sonra sahabeler yanlarına geliyor. Şehadetin hayırlı olsun, müjdeler olsun diye bu şekilde ona moral vermeye çalışıyorlar. Kuzman da diyor ki ne şehadeti diyor, ne cenneti diyor. Ben bunun için savaşmadım ki diyor. Ben Medine için savaştım, kavmimin şerefi şanı için savaştım diyor. Müslümanların safında müşriklere karşı savaşıyor ve canını ortaya koyuyor. Adam ölüyor ya. Ama Efendimiz onun cehennemlik olduğunu söylüyor. Kuzman'ın canını ortaya koymasını Peygamber Efendimiz onun Müslümanlığına alamet delil olarak kabul etti mi burada? Etmedi kardeşlerim. Onun cehennemlik olduğunu söyledi. Veya onun şehit olduğunu haber verdi mi? Yok öyle bir şey kardeşlerim. Yani bir insan dini bilgilerden mahrum olursa, okumazsa, duygularıyla, hisleriyle hareket ederse kafasına göre, nefsine ve arzusuna göre hüküm verir. İşte bunlar da bunu yapıyorlar. Bu kadın Müslümanların yanında canını feda etti. Bu Müslümanlığının alametidir ve şehit oldu. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Ya Müslümansan dinini iyi öğreneceksin. Kafana göre konuşmayacaksın.
Şu okuyacağım hadisi şerif bu sapkın itikadın bir yalan ve bir safsatadan ibaret olduğunu yüzlerine çarpan çok ama çok açık ve net bir delildir. Uhud Savaşı, bir kişi tepeden tırnağa silahlı bir şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Diyor ki, Ya Resulallah, seninle birlikte önce savaşa mı katılayım yoksa Müslüman mı olayım diye sordu. Efendimiz cevap verdi. Önce Müslüman ol, sonra savaş. Bunun üzerine adam Müslüman oldu, sonra savaştı ve şehit oldu. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, az çalıştı, çok kazandı. Efendimiz o kişiye git savaş demiyor. Önce Müslüman ol diyor. Şimdi o kadın da önce Müslüman olup olmadığını bilmiyoruz. Bir şekilde öldürüldü. Fakat Müslümanlığına dair hiçbir delil yok. Her tarafta Yahudiliğe mensup olduğu söyleniyor. Yani açın bakın internete. Şimdi böyle bir kadının sırf Müslümanlara destek amaçlı öldürüldü diye bunun bu öldürülmesini onun imanının bir delili olarak kabul etmek şu hadis-i şerife göre de ne kadar sapkın bir itikattır. O zaman Efendimiz niye önce Müslüman ol dedi? Çünkü Müslüman olmadan orada gidip öldürülmüş olsaydı o zaman şehit olmayacaktı. Yani Müslüman olmamış olacaktı, şehit de olamayacaktı. O yüzden Efendimiz ne buyurdu? Önce Müslüman ol, sonra git savaş. Müslüman olmayan birisinin sadece ama sadece mazlum Müslümanlar için canını verdi diye Müslüman olacağını ve bunun Müslümanlığının alametinin olacağına dair bana bir delil getir. Sen dedi onu iman etmiş olarak görmüyorsun o kadından için iman etmiş olarak görmüyorsun. Ben de imanının delili olarak canını vermesini gösteriyorum diyor. Ben de imanının delili olarak canını vermesini gösteriyorum. Bunun altını çiziyorum. Doğrusunu Allah bilir. Elbette doğrusunu Allah bilir. Elbette. Fakat doğrular da Allah bildirmiş bize. Ben o doğrulara göre konuşuyorum. Öyle ısrar ediyor, öyle inat ediyor ki ısrarla ve inatla hala bu itikadında devam ediyor. O bizim için şehittir diyor. İşte canını Müslümanlar için verdi. Ya Allah'ın hakkı ne olacak ya? Hadi Müslümanlar için canını verdi. Allah'ın hakkı ne olacak? Allah'ı tevhidde birlemesi ne olacak? Peygamber Efendimiz'i peygamber olarak kabul etmesi ne olacak? Diğer bütün itikadi meseleler ne olacak ya? Bunları Allah rızası için niye görmüyorsunuz? Bir kişi bile senin görüşüne destek vermiyor. Herkes Allah rahmet eylesin diyor. Ve buna dayanarak kendisini haklı gösteriyor. Görüyor musunuz akıl tutulmasını? Haklılık gerekçesi olarak çoğunluğu görüyor.
Ben de ona dedim ki hakikatte ölçü Kur'an ve sünnettir. Birileri değil milyonlar seni desteklese zerre kadar kıymeti yoktur. Siz Allah adına mı hüküm veriyorsunuz? Allahu Teala'dan daha mı merhametlisiniz siz? Birilerini cennete sokmak için ayet ve hadisleri kenara bırakıyorsunuz. Israrla ve inatla uğraşıyorsunuz cennete sokmak için. Ya bırakın onu, Allah'a bırakın onu.